Ben üstadımdan işittim ki Hazreti Mevlana Hindistan'dan Tarık-ı Nakşi'yi getirdiği vakit Bağdat dairesi Şah-ı Geylani'nin ba'de'l-memat hayatta olduğu gibi taht-ı tasarrufundaydı. Yani hayattayken nasıl manevi tasarruf, tasarruf ediyordu, vefatında da ediyor. Niye? Bir sebebi kitapta görüldüğü şekliyle onun ismi azamında Hay var. Hay ismi var. Hay ismine mazhar olduğu cihetle e, onun hayatı, ruh yapısı vefatından sonra da hayattarlık cihetinde bir şahsi, hususi meziyeti var hayat cihetinde olduğunu külliyattan da bu manada bir şeyler görüyoruz. Hazreti Mevlana'nın manen tasarrufu, yani oraya gelip de müceddidiyet yapmasını bidayeten başlangıçta cai kabul görmedi. Kim? Abdülkadir Geylani Hazretleri. Bunlar misal ve mana alemleridir. Bu zatlar orada mevcut hareket yaşıyorlar yani. Görüşüyorlar, konuşuyorlar, toplanıyorlar. Şah-ı Nakşibend ile İmam-ı Rabbani'nin ruhaniyetleri Bağdat'a gelip Şah-ı Geylani'nin ziyaretine giderek rica etmişler ki Mevlana Halid senin evladındır. Yani o da seyyid. Kabul et. Yani onun müceddidiyetini, burada tasarrufunu kabul et. Demek ki Geylani'nin izin vermesi lazım geliyor müceddid olması için. Anahtar Geylani Hazretleri'nde. Şeyh Geylani onların iltimasını kabul ederek Mevlana Halid'i kabul etmiş. Ondan sonra, kabul gördükten sonra Mevlana Halid birden parlamış. Yol açılmış ona yani. Bu vaka ehli keşfçe, misal aleminde cevelan eden bu büyük velilerce vakı ve meşhut olmuştur.